Eymen müşteri gelmiş. Müşteri gelmiş. Hemen soralım müşteriye. Gel Eymen soralım. Ne istiyorsunuz?
Tavuk.
Tavuk istiyorsunuz.
Evet.
Eymen hemen oradan bir tavuk çek. Tavuk çek bakalım. Evet Eymen hadi götür müşteri, tavuğu götür. Hadi oğlum. Tavuk götür müşteriye. Beğenmedin mi? Tavuğu beğenmedi ya. Eymen al. Al tavuğu, beğenmedi müşteri. Daha böyle başka ne istiyorsunuz?
No.
Ne istiyorsunuz başka?
Pizza.
Pizza. Hemen Eymen oradan bir pizza çek. Evet hemen çekelim pizzamızı.
Yok.
Evet Eymen götür pizzayı müşteriye. Götür bakalım pizzayı götür. Götür. Evet inşallah beğenir ya. Bir şey beğenmiyor bu müşteri. Evet bakalım pizza yiyecek mi? Ama tadına bakmadın ki pizzanın. Al bakalım tadına bak. Al bakalım tadına bak pizzanın. Tadına bak. Nasıl?
Beğenmedim.
Beğenmedin. Eymen iyi yapamıyorsun. Evet. Acaba başka ne canın istiyor? Başka ne var?
Cupcake. Cupcake.
Cupcake.
Evet.
Evet Eymen bu sefer güzel yaptın mı? Cupcake'i. Götür götür bakayım. Götür bakayım. Evet bu sefer keki aldı müşterimiz. Ama bir tadına bak bakalım. Kekin tadına bak. Bir tadına bak. Heh. Bunu da beğenmedin. Ya bu da beğenmedi Eymen. Başka can ne istiyor?
Balık.
Balık istiyor.
Evet.
Evet hemen şimdi balığı getirelim. Evet Eymen müşteri balık istedi. Balıkları koy bakayım.
Balık.
Ha.
Balık.
Balık istiyor. Hepsini koy ya. Bu sefer hepsini yesin.
Balık.
Hepsini yesin oğlum. Götür. Götür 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 götür. Al. Al önüne balık. Balık.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi? Bence bir tadına baksaydın ya.
Balık.
Tadına bak bakayım nasıl beğenmedin? Hiç tadına bakmıyorsun ki. Heh. Bu güzel mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin. Allah Allah. Bu çocuk ne yiyecek ya? Başka ne canı istiyor?
Patates.
Patates.
Evet.
Bakalım patates var mı?
Patates.
Evet Eymen patatesler pişti. Onlar tabağa koy bakayım. Güzelce güzelce pişirdikten bu sefer. Götür. Götür belki onları yer. Hadi götür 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 götür. Götür oğlum. Aa Eymen patates düştü. Düştü patates. Düştü. Düştü oğlum aman. Müşteri kızmasın. Yavaş yavaş götür. Yavaş yavaş götür. Götür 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 götür. Götür götür patatesi. Nasıl bir götürüş Eymen? <laughs> Evet. Patates geldi. Hadi bakalım.
Patates suyu düştüğü için kızdım.
Ne için kızdın?
Patates suyu düştüğü için.
Ha düştüğü için. Patates düştüğü için müşteri yemedi Eymen. Görmüş bizi. Görmüş. Çünkü kirlendi. Bu yere düştüğü için bu yenmez. Bu kirlendi. Aferin sana müşteri. Aferin. Çok kızmış bu ya. Baksana müşteri çok, bakın müşteri çok kızıyor müşteri. Çok sinirli bu. Eymen başka nasıl bunu doyuracağız ya? Başka can ne istiyor?
Ekmek.
Ekmek mi? Ekmek yemez. Daha ekmek yenir mi? Dondurma da olmaz. Annen kızar. Soğuk soğuk yenir dondurma. Dur bakalım. Dondurma yenmez. Dondurma soğuk.
Dayı Sen şakadan dondurma. Dayı çünkü biz dün gece çikolata dondurma almıştık, bir de çilekli.
Dondurma ama soğuk yemezden boğazın şişebilir dondurma yersen.
Ben hiç dondurma yemedim.
Yemedin. Aferin, dondurma yememiş. Evet şimdi ya istersen sana biz bir şey hazırlayalım, belki yersin.
Tamam.
Sana şey hazırlayalım. Çok güzel bir hamburger hazırlayalım.
Hamburgeri çok severim.
Sever misin?
Evet.
Evet, hamburger hazırlayalım müşterimize. Evet. Evet, aşçımız burada. Malzemeler burada. Bir ne yapalım? Hamburger hazırlayalım hemen. Hadi Eymen, hazırladın mı köftemizi, hamburgerimizi? Eymen sen kimi arıyorsun ya? Eymen çok ünlü aşçıları arıyor. Bu müşteriyi memnun etmek zormuş. Bence Eymen ne yapalım biliyor musun? Biz bu hamburgeri hazırlamayalım. Hamburgerin hepsini götür, kendi yapsın ya. Eymen bırak, Eymen bırak. Kendi yapsın, kendi istediği gibi yapsın. Bırak oğlum, hadi götürek. Hadi Eymen. Hadi götürelim müşterimize. Kendi yapsın hamburgeri, hadi. Getir oğlum. Getir, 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 getir. Kendi yapsın hamburgerini, kendi sever belki. Hadi al. Al müşteri. Kendi hamburgerini kendin yap.
Tamam.
Kendin yap ya. Burada Eymen yoruldu. Değil mi Eymen? Hadi bakalım Eymen. Bakalım kendi bakalım nasıl seviyormuş. Köfteyi koydu, marulu koydu.
Buraya sadece bir tane köfte koydum.
Bir köfte koyuyorsun, tamam. Hamburger ekmeğini koydu. Arasına köfteyi koydu, marulu koydu. Bakalım, göster bakayım. Vay.
Hiç beğenmedim.
Çok güzel hamburger.
Beğenmedim.
Onu da beğenmedin. La bunu kendin yaptın sen le. Bunu sen kendin yaptın.
Hiç beğenmedim. Kendim hamburgeri yaptım da beğenmedim.
O zaman sana ben ne biliyor musun ne vereceğim? Dondurma. Hey, dondurma. Meğer sen dondurma istiyormuş sabahtan beri bu ya. Dondurma istiyormuş sabahtan beri. Eymen ne istiyor dondurma? Eymen o şakacıktan dondurma Eymen. Sen de mi istiyorsun? Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Görüşürüz.
Beğendim.
Beğendiniz mi videoyu?
Evet.
Bu dondurmayı beğendin. Aferin sana. Görüşürüz. Bay bay. Hepinize iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Yani videomuzu beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.